Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hulk'un videolarını izleyeceğiz. Gerçekten güzel bir şey olacak. Hulk. Hulk yazalım. Dur. VS Thor yazalım. Thor. Aynen. İzlemiştim arkadaşlar. Çok güzel bir kapışma olmuştu Hulk ve Thor. Şöyle izleyelim. Şöyle alalım. Bu arada şimdi Thor geldi. Onu Hulk'u iten Thor'du. Büyük kapışma olacak.
We are not your enemies, Banner. Try to think.
Aa, çekici geliyor arkadaşlar.
Ama bak bekle. En güzel yeri bak buraya arkadaşlar. Hulk Thor'un çekicini kaldırmaya çalışıyor. Kaldırabilecek mi? Aa, kaldırma uğraşırken Thor vurdu ayağıyla. Ya ne kadar olmuş?
Target acquired. Target engaged.
Başka bir şey mi? Şunu izleyelim.
PUBG mi Zula mı?
PUBG.
PUBG mi Among Us mu?
PUBG.
PUBG mi Counter Strike mı?
PUBG.
PUBG mi LoL mü?
PUBG.
PUBG mi Fortnite mı?
PUBG.
Hello everybody and welcome back.
Neyse arkadaşlar, bunu izlemeyelim. Bugünlük video bu kadar olsun. Kanalıma abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.